Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Kosovalı kadınlarla bir araya geldikten sonra gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bakan Şahin, çocuğu ya da eşi askere giden muhtaç ailelere verilecek iki yüz elli lira yardımı anlattı.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, ailenin yaşam kalitesinde ve sosyal statüsünde ciddi bir gerileme varsa sosyal devlet olarak yanlarında olduklarını belirtti. Bakanlık olarak gerekli desteği verdiklerinin altını çizen Şahin, sosyal yardıma başvuracak ailelerin sayısıyla ilgili de bilgi verdi. Şahin, sosyal analizlere bakıldığında sayının altmış yetmiş bin civarında olduğunu tahmin ettiklerini, fakat eşi vefat edenlerde ilk tahminde iki yüz bin civarı olduğunu dile getirmişti. Bu sayının ise şu an iki yüz elli bin olduğunu belirten Şahin, askerden gelenlerin çoğunun dönüşte iş bulamadığı ya da bir meslek sahibi olmadığının hatırlatılması üzerine askerden gelenlerin meslek sahibi yapılması için çalışmalarında sürdüğünü kaydetti. Kocaeli, Denizli ve Gaziantep'te başlatılan önemli bir çalışma olduğuna değinen Şahin, sosyal yardım alan genç nüfusun istihdam bağlantısını gerçekleştirdiklerinin de altını çizdi.